O kadar diyeceksin. Merhaba arkadaşlar, Sakız Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Sırat. Bugün yepyeni videonun başındayız. Arkadaşlar bugün sizlerle Lenovo
Lenovo W870 tanıtacağız.
yapacağız. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle çıkartalım. Şöyle şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi şurada şöyle elleri var. Şu şekilde. Şöyle şurada da var. Gördüğünüz gibi burası yumuşak gibi. Uzatma.
Uzunlayıp kısalabiliyor.
Aynen. Kendinize göre bu. Kendiniz evet.
Kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Şu şekilde.
Sonra kafaya takıldığında böyle duruyor.
Şu şekilde duruyor. Şöyle arkadaşlar olabiliyor bu da. Bu şekilde oluyor. Bir de yanınızda taşımak için çok büyük gelmesin diye.
Yanınızda taşımak için.
Dur şu şekilde göstereyim ben.
Üstünde kafaya artmasın diye sünger var.
Evet. Şöyle. Arkadaşlar bakın. De bu şekilde takılım böyle duruyor.
Bluetooth'la bağlanıyor.
Evet. Bir de bunun şarj aleti var.
Şarj aleti kablolu bağlanmıyor. Bluetooth'la bağlanıyor. 10 metreden Wi-Fi çekebiliyor.
Şöyle. Bir de arkadaşlar böyle Samsung şarj aleti gibi şöyle göstereyim. Ama Samsung şarj aletiyle olmuyor.
Ses açma kapama yeri var. Kısma açma kapama yeri var.
Ben korkmuştum şunun için ilk aldığına. Burası böyle gibi ama burası ses için. Şu şekilde. Ama hiçbir şey takılmıyor oraya.
Ben size kabını gösteririm. Şöyle bir kap. Eğer
Arkadaşlar
şeyinizi tutamazsınız. Resmini her türlü tutarsınız.
bir de şöyle bir şey var.
Arkası.
Telefondan telefona bağlanabiliyor. Telefondan telefona bağlanabiliyor. Evet, bir de o özelliği var. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar video yeter. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Tschüss.